Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil murselin. Seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve alihi ecma'in. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. El hayâ'u minel iman vel imanu fil cenneh vel bezâ'u minel cefâ vel cefâ'u fin nâr. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem. Mevla Teala Hazretlerine ebedi hamdü sena, sonsuz nihayetsiz şükürler olsun. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerine sonsuz salatu selam, tazim ve hürmetler olsun. Mevla Teala meclisimizi makbul eylesin. Günahlarımızın affıyla bizlere ikram eylesin. Recep-i Şerif ayının feyzi bereketiyle gönüllerimizi doldursun. Artık elveda demekte olan Recep ayını salih amellerimizle, kamil tevbelerimiz ile lehimize bir şahit olarak Mevla'ya göndermeye cümlemizi Allah muvaffak eylesin. Şaban-ı Şerif ayını da hazır bir kalb ile karşılamak şerefini cümlemize ikram eylesin. Devamlı söylüyoruz ya, mümin için hayat Mevla ile yaşanan hayattır. Bizim muhatabımız Allah'tır. Bizim muhatabımız Allah'tır. Bizi gören, bizi bilen Allah'tır. Konuştuğumuz, söz söylediğimiz, fiil yaptığımız muhatabımız Allah'tır. Allah ile irtibatımız kuvvetlendiği ölçüde inancımız keskinleşir. Allah ile irtibatımız zayıfladığı, Allah dışı unsurlarla münasebetimiz kuvvetlendiği ölçüde de iman ateşimiz sönmüş olur. Bütün ahlaklar Mevla Teala ile yaşamamız gereken ahlaklardır. El hayâ'u minel iman, haya imandandır demek, Allah'a karşı haya imandandır demektir. Babana karşı, ailene karşı, çocuklarına karşı, patronuna karşı, arkadaşına karşı gösterdiğin haya, Allah'a imanın gereği ise imandan bir hayadır. Bir insan düşünün, borçluyum dediniz, sıkıntım var dediniz, kiramı ödeyemiyorum dediniz, çıkardı size kiranın bedelini verdi. Eve bir şeyler almak için biraz para verdi, malzeme için para verdi. Borçlarınızı ödemeniz için paranızı verdi. Parayı verdi ve sizi gönderdi. Biraz sonra baktı ki siz bir masada oturmuşsunuz, zevk ediyorsunuz o parayla ve sizi gördü. Orada sizi gördüğünde haya edersiniz, utanırsınız sizi o halde görmesinden.
Daha sonra efendim kiranı ödememişsin, borcunu vermemişsin, o parayı çarçur edip bitirmişsin. O parayı sana veren kimsenin seni gördüğü her yerde mahcup olur, boynunu bükersin. Haya sana bu parayı veren kimsenin seni istemediği işte, istemediği yerde parayı harcarken görmesi anında kalbinde bulduğun şeydir. Şimdi biz bu ahlakı Mevla ile yaşamaya çalışıyoruz. Bize hayatımızın her nefesini işlerimizi halledip de mahcup olmayalım diye vermiştir. Gözümüzü, kulağımızı, elimizi, ayağımızı şu dünyadan borç ile çıkmayalım diye bize vermiştir. O gözü bize veren Allah Teala, o göz ile onun istemediği yere baktığımız anda bizi gören Allah'tır. İşte oraya bakmaktan haya etmek Allah'a karşı hayadır. Bize bu kulağı hakkı duymak, hakkı öğrenmek, Allah'a kul olmak için verdikten sonra Allah bu kulağı onun emretmediği bir sedayı dinlerken bizi gördüğü anda bizi görmesin diye terk etmemiz hayadır. Bizi görerse mahcup oluruz diye ondan uzak durmamız hayadır. <clears throat> Şimdi bugün bazen haya ile riyayı karıştırıyoruz. Çünkü riyada da çok büyük bir utanma duygusu vardır. İnsan umduğundan, bir şey beklediğinden, iltifat görmek istediği kimseden haya eder. Aslında o hayanın yüzde sekseni, yüzde doksanı riyadır. Mesela bakarsın ki bir kimse, yani işte bugün oruçlu musun dedikleri zaman oruçlu değil ama oruçlu değilim demekten haya ediyorsa bu haya değildir, bu riyadır. Çünkü oruçlu olmadığını düşünecekler. Kendi kimliğini, kendi mürüvvetini, şahsiyetini birilerinin gözünde düşürmekten korkmak riyakarlıktır. Allah'ın nazarında değer kaybetmekten korkmaksa hayadır. Ya işte bir yerde sigara içerken görülmüş, bir yerde kumar oynarken görülmüş, babama söyleme diyor mesela, babam duymasın. Şimdi bu arkadaş babasına karşı hayalı mı? Hayır, bu, bu ahlak riyadır. Niye? Çünkü baba gördüğü zaman o babanın gözünde değerini kaybedecek. O babayla hukuku bozulacak. O babayla hukukunu düzeltmek istiyor ya da baba beni nasıl biliyorsa öyle bilsin. O seviyede ben itibarlı, kıymetli, değerli bir evladım. Oradan aşağı düşmeyeyim istiyor. Kendi dünyevi konumunu korumak için utanıyor. Bu utanmanın ismi riyadır. Cenab-ı Hakk'ın nazarında gözden düşmekten korkup da bir şeyleri terk etmek ya da yapmaksa hayadır. Haya imanın gereğidir. Riya ise Allah katında en çirkin suçlardan bir suçtur. La yedhulul cennete sahibu riyain. Riya sahibi Cenab-ı Hakk'ın cennetine giremez. O hastalıktan kurtulmadıktan sonra.
Aleyhissalatu vesselam sahabe efendimize diyor ki İstahyu minallah hakkal haya. Allah'a karşı hakkıyla hayalı olunuz. İmam Gazali buyuruyor ki bir insan Allah'tan korkar, ona ibadet eder. Allah'ı sever, ona ibadet eder. Allah'tan umar cennetini, nimetini ona ibadet eder. Bir insan da vardır ki Allah'a karşı haya eder ve ona iman ed- ibadet eder. İbadetin en üstünü haya ile yapılan ibadettir. Bana her an nefes veren, her an bana ikram eden, nimet veren, ihsan eden Allah'a karşı isyan ediyor olmaktan mahcup olmak hayadır. Mevla'nın huzuruna namaza durduğu anda bir insan, o an sana sıhhati veren Allah, o an sana namaz kılacak kudreti veren Allah, namaz bilgisini sana ikram eden Allah, namaz kılma bilincini sana ihsan eden Allah, huzurunda el bağladığın zaman seni kabul eden Allah, kalbindeki bütün kusurları bildiği halde sana rahmet kapısını açan Allah. Böyle bir Allah'ın huzurunda Allah'tan başka bir şeye kalbim döner korkusuyla utanmak hayadır. Bu kadar ikram eden bir Allah'a karşı ne kadar lekeli bir kulum diye durmak, iki büklüm durmak hayadır. El haya minel iman. Haya imandan neşet etmeli. Haya imandandır sözünün manası haya imandan kaynaklanan bir ahlaktır. Allah'ı tanıyor ve biliyor olmaktan kaynaklanan bir ahlaktır. Şimdi bizim Allah bizi yarattı inancımız çok kuvvetli. Kim bize aksini söylese reddederiz ve böyle bir şey bizim gündemimizde olmaz. Allah bizi yarattı. Fakat Allah bizi yarattı inancının devamındaki tefekkür bizi çok şey yapmıyor. Yarattıysa emretmesi gerekir konusunu düşünemiyoruz. Ama Allah bizi görüyor, Allah bizi biliyor, Allah bizi duyuyor. Bu da inançtır. Allah bizi yarattı gibi inanç cümlesidir. Fakat bu inanç zayıf. Allah bizi görüyor sözü bizi utandırmıyor. Aman ha yanlış yerde görülmeyeyim. Allah beni duyuyor sözü bizi mahcup etmiyor. Yanlış bir şey söylemeyeyim. Allah Teala kalbimden geçenleri biliyor. Kalbim Allah'a açıldığı, açıldığı an Allah'ın razı olmadığı şeyler düşünmeyeyim bir gibi düşünce gelmiyor. Allah bizi yarattı inancımız kuvvetli. Fakat bu akideler zayıf. Bu mesele kuvvetlendiği an meydana çıkacak olan ahlak hayadır. El haya minel iman. Haya imanın kuvvetinden neşet eder. İman ne kadar kuvvetliyse haya o kadar kuvvetli olur. İman ne kadar zayıfsa haya o kadar zayıf olur.
Bazen böyle birileri gelir dertleşiriz. Şimdi bir tanesi gelmiş, hocam özür diliyorum, çok utanıyorum, mahcubum, boynum bükük ama nereye gideceğim bilemedim. Nedir? İşte ben kumar oynadım, kumar borcum var diyor mesela. Hocam bir milyonu aştı kumar borcum var, çok kötü durumdayım, bana yardım edin diyor. Ben size nasıl yardım edebilirim diyor. Hocam işte dua edin bana, nasihat edin bana, işte babamla bir konuşun diyor mesela. Ha, anlıyorum ki babası bunu duymuş, o nedenle çok mahcup. Yoksa baba bunu duymasa var ya hiç umurunda değil. Şu anda onu utandıran, mahcup eden, iki büklüm eden şey borcunun bir milyonu aşmış olmasından daha çok babanın bu hadiseyi duymuş olması. Baba şimdi ona hiç evlat diye bakmayacak. Onu evlattan reddedecek. Hocam babamla konuşun, yani bana sahip çıksın, ben bir daha böyle bir şey yapmayacağım. Allah'a karşı işlemiş olduğu suçun hayasıyla kapıya gelmemiş. Babanın bunu duymasının verdiği mahcubiyetle bir kapıya gelmiş. Babaya karşı tamir edilmek istiyor. Şimdi bu babaya karşı duyulan bu şey, buna riya diyoruz işte. Niye? Kendi konumunu, mürüvvetini, şahsiyetini, toplum içindeki yerini korumaya çalışıyor. İnsanın dünyevi konumunu korumak için ortaya koymuş olduğu utanma riyadan kaynaklanır. Allah katındaki konumunu korumak için ortaya koyduğu utanma ise hayadır. Hatta Haris el-Muhasibi isimli bir zat vardır. Onun sadık mümin diye bir tarifi var. Sadık mümin kimdir? Allah'a karşı sadık kul kimdir? Diyor ki bir mümin gerçekten sadık bir mümin ise, Allah'ı gerçekten tanıyor, biliyor ve seviyorsa, bu mümin bir amel yaptığında bunu bütün insanlar iltifat ile, methü sena ile konuşup da anlattıkları zaman Allah bunu biliyor düşüncesinden öte zerre kadar sevinci artmaz. Çünkü hiç kimsenin methi Allah'ın methi kadar değerli değildir. İnsanlar methine dönüp iltifat etmez. Allah bunu biliyor, Allah bunu seviyor düşüncesi hepsinin üzerindedir. Aynı mümin bir günah işlese, işlemiş olduğu bu günah gizli bir günah iken bunu insanlar duysalar, konuşsalar ve efendim bütün yaşadığı ortamda rezil rüsvay olsa, eğer o mümin sadık bir mümin ise o günah işlediği andaki utancından, mahcubiyetinden daha ziyade bir hale gelmez insana bunu konuşurken. Çünkü insanların bunu görmesi, konuşması, aleyhte söz söylemesi Cenab-ı Hakk'ın gözünde lekelenmekten daha kötü değildir. Şimdi sadık mümini böyle tarif ediyor. Sadık mümin Allah katında değerini kaybetmekten korkan, o değerin ötesinde bir başka değer tanımayan mümindir. Riyakar kime deniliyor riyakar?
Dünyayı hedefleyen, dünya konumunu netleştirmek isteyen, dünyada itibarını arttırmak isteyen bir kimsenin dünya elde etmek için yaptığı işler, haya olabilir, gayret olabilir, hepsi riyaya konudur. Şimdi bir kimse, ya diyor hocam bana böyle bir şey söyledi, ben de utandım ona hakikati söylemekten, ona yalan söyledim. Ama niye yalan söyledim? Onu incitmemek için, onu kırmamak için yalan söyledim. Aslında şimdi yalan söylüyor. Onu incitmeme ve kırmamak için değil. Onun kalbindeki konumunu, kendi konumunu muhafaza etmek için. Onun gönlünden düşmemek için. Onun nazarında efendim kıymetli ve değerli olan sıfatını lekelememek için yalan söylemiş. Tekrar yalan söylüyor. İlk söylediği söz de riyadır. İkinci gelip itiraf ettiği söz de riyadır. Burada yalan söylemek bir günah. İkinci yapılan şey haya değil, utandım değil. Utanma kelimesi, evet utanma var. Fakat bu utanmayı körükleyen şey iman değil, nefis. Nefsin köreklemiş olduğu, nefsin üflemiş olduğu utanma duygusu insanda riya olarak görünür. İmanın üflediği ve desteklediği utanma duygusu insanda haya olarak, kıymetli bir ahlak olarak görünür. El haya minel iman vel imanu fil cennet. Haya imandandır, imandan neşet eder. İman sebebiyle yaptığın her şey seni cennete götürür. Vel bedâ minel cefa. Kötü söz, ağır ifadeler, çirkin sözler, argo kelimeler, bunlar cefadan neşet eder. İnsanın kendi ruhuna cefa etmesinden, mümin kardeşini eziyet etmesinden kaynaklanır. İnsan kendi ruhuna nasıl eziyet eder? Nefsini okşadığı müddetçe ruh bundan azap duyar. Nefsin hoşuna giden şeyler ruhu incitir. Bir insanın ağzında küfür varsa o kimse bunu zevkle söylüyor olabilir. Birileri onu zevkle dinliyor olabilir. Fakat bu kelime insanın ruhunu, insanı insan yapan, Allah katında değerli ve kıymetli kılan manayı incitir. Ona cefadır. Vel cefa'u finnar. Ruha cefa, ruhu ancak azaba sürükler. Bu bakımdan bak ruhundan utanabilirsin. Bu haya imandan olur. Ruhunu incitmekten, bir mümin ruhunu, Allah'a secde etmiş olan ruhu incitmekten, onu lekelemekten, Allah'ı görmüş, ona muhatap olmuş, ona kulluk sözü vermiş olan o değerli, kıymetli ruhu incitmekten, lekelemekten utanmak imanın gereğidir. Ağır sözler, yalan ifadeler, gıybetler, haramlar Ruhu incitir. Ruhu incitmek ona cefa etmektir. Vel cefâ'u finnâr. Cefa insanı ancak ateşe götürür. Mevla Teala'yı iyi tanımalıyız ki ondan haya edelim. Hani şöyle düşünün, yani ben bir yerde namaz kılsam, namaz kılarken de kundakta bir bebek uyuyor olsa, o çocuğun oradaki varlığı benim namazımı etkilemez. Ben bir yerde namaz kılsam, evde çocuklar oynuyor olsalar, onların varlığı namazı daha güzel kılmaya beni sevk etmez. Eğer tesbih çekmeden çıkacaksa namaz bitince, çocuklar beni geliyor tesbih çekeyim diye düşünmem. Çünkü onlar benim gözümde küçük, bana bir şey katacak kimseler değildir. Ama ben namaz kılarken hocam orada oturuyor olsa ya da babam orada olsa, annem orada olsa, dedem orada olsa falan, o zaman namazı daha bir ağır kılarım. Namazdan sonra mutlaka tesbih çekmeye dikkat ederim. Hemen elimi kaldırır dua ederim. Çünkü onların gözünde bu namazı güzel kılmak isterim. Çünkü onlardan bir beklediğim, onlardan iltifat, teşekkür, dua falan bir şey beklentim vardır. İnsan kimi büyük görürse ondan bekler, kimden beklerse ona karşı riyakardır, ona karşı hayalıdır, ona karşı müşfiktir, merhametlidir, şefkatlidir ilahir. Demek ki bir kimsenin Allah'tan haya etmesi ve sadece Allah'a karşı boyun bükebilmesi için Allah'tan başka ne varsa onları o kundaktaki bebek gibi küçük görebilmelidir. Bu nedenle de bize Allahu Ekber namazda, ezanda, gamette, her rükünde öğretilir. Allahu Ekber, Ya Rab senden başka büyük benim gönlümde yoktur demektir. Senden başka büyük yoktur ki ona riya edeyim. Senden başka büyük gönlümde yoktur ki onun gözüne girmeye çalışayım. Benim katımda, gönlümde sevilecek en büyük, tek büyük sensin. Korkulacak tek büyük sensin. Beni gözetmesi sebebiyle endişe edeceğim, korkacağım, hayal edeceğim tek büyük sensin. Bu Allahu Ekber akidesi kalpte kuvvetlendiği kadar haya kuvvetlenir. Haya kuvvetlendiği kadar mümin Allah katında değer kazanır. Mevla bizleri hayalı müminler eylesin. O haya ile huzura çıkmayı nasip eylesin. El Fatiha ma'as salavat.